Mesela bir kimsenin dışarıdan evine geldiği zaman kapıyı anahtarıyla açarken besmeleyle açması, Bismillahirrahmanirrahim diye evinin kapısını açması ibadettir. Niye? Besmeleyle başlıyor, sünnete uyuyor, peygamber böyle yapmış. İçeri girer girmez kimse olsun olmasın kendi evine Esselamu aleyküm ve rahmetullah deyip selam, selam vermesi ibadettir. Çünkü Allah'ın Resulü böyle yapmış. Sünnette var, usulde var, adapta var. Evinin türlü afetlere, belalara, sıkıntılara karşı korunması için Rabbimize yalvarması, Kur'an'dan ayetler okuması, evinden dışarı çıkarken Kul Eûzu surelerini okuması hepsi ibadettir. Bunlar yapılmıştır, vardır. Ama evini kem gözlerden, kem insanlardan, kötü niyetlerden, kötü kimselerden, kötü düşüncelerden korumak için evinin kapısına at nalı asan, yahut nazar boncuğu asan, yahut af, af buyurun köstebek yavrusunun kabuğunu, yahut bazı yerlerde gördüğünüz gibi sarımsak gibi şeyleri evinin kapısına asan bir Müslüman Allah'a asidir, günahkardır, cehennemliktir. Bunda din yoktur, ibadet şuuru yoktur, sünnet şuuru yoktur, Müslüman şuuru yoktur. Demek ki aziz müminler, bu hususlarda yeterli bilgiye sahip olmadan hayatımızın nasıl cereyan ettiği de belli olmayacak demek.